Broken your heart.
Down, like shorty, what it do? Got a bad bitch on me, I'ma leave with you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. Goddamn, I don't want no fucking bitch, 'cause I came in the club with a motherfucking stick. Watch out, motherfucker, 'cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my wrist, brass knuckles on my fist. I'm stomping motherfuckers in the face in the pit. Might hit him in the head, I got 100 in the clip. Wait, little bitch don't want that. I'ma put a blade through his chest like a thumb. Like down, this chopper gon' have a run it. Fucking on this bitch, I'ma fuck her and hella coming. Got a bad little bitch at the crib and she up to something. I'ma walk up in this bitch, I don't care if they tell me come in. 'Cause I came in this bitch and I'm looking for a body. I feel like murder is a motherfucking hobby. And I'm coming off the top feeling like I'm Jeff Hardy. Now blood on the dance floor, welcome to the party. Blood on my shirt from the vendetta. Stomp him in the face, my boot, and I tell him get up. Bitch, heads up, I'm getting fed up. Pull up with the gun and mark your head up, bitch.
Завали ебальник. Ты это мне сказал? Да, это тебе, хуесос. Выйди нахуй с комнаты отсюда, долбоёб. Да я тебе сейчас в ебало выйду, нахуй. Ебать, нихуя. Ладно, парни, я ща разберусь.
Down, like shorty, what it do? Got a bad bitch on me, I'ma leave with you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. Goddamn, I don't want no fucking bitch, 'cause I came in the club with a motherfucking stick. Got diamonds on my wrist, brass knuckles on my fist. I'm stomping motherfuckers in the face in the pit. Might hit him in the head, I got 100 in the clip. Wait, little bitch don't want that. I'ma put a blade through his chest like a thumb. Like down, this chopper gon' have a run it. Fucking on this bitch, I'ma fuck her and hella come in. Got a bad little bitch at the crib and she up to something. I'ma walk up in this bitch, I don't care if they tell me come in.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen The purgatory, all you bitches done now. Death is your minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any crimes, but that don't mean I won't put you in the coffin. Walking around with a noose, so we're fucking 22. Wanna see you ass in person, get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bum who is jobless. Clickety clap with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all run off. 50-50 chance that you rats all gonna get chopped. Playing all these bitches like an avatar, yes, 50K for a verse or a punchline. 'Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation. Everything is about an image for some fucking recognition. Ooh, wait, I think that I'm saying shit's hitting their soft spot. Ayy, the reason they can't stand the truth, 'cause they all drop. Ayy, fuck what they think, 'cause I promise I won't stop. Ayy, the wolf that is climbing the hills already on top. Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Everybody dissing and missing my fucking punchline. Hitting on my elements, never willing to top mine. Bunch of little bitches in the back, but we frontline. Put me to the test and fucking challenge, make it all mine. Can't believe this shit's so crazy. Might as well just drop Miss Daisy. Why do y'all just plain start hating? Y'all just mad cause we in your bitch playlist. Shots went off, did you hear that sound? One went missing, the other one found. One chopped up, but the other in the ground. If you fucking with the game, you fucking with the hounds. Have you heard? Shooting at my vest, I won't work. I think you really fucking misheard. Death doesn't really occur. Disturbed in your conscience as you watch the fucking underworld turn.
Hey guys, you sound like SB. You should really hit him up. Do a feature for free.
Nah, bitch, this be that UAV. Fucking sick of you bitches thinking they running the scene.
But guys, I'm really thinking that you should. If you ever got a chance, do you think you would?
Honestly, you really must have misunderstood. We only fucking with the sound from the hounds in the woods.
Evet arkadaşlar <clears throat> şu anda bayağı hazırlıksız girdim yayına ama ilk defa bu kadar hazırlıksız girdim. İftara yakın olduğu için birazcık dandik bir şey yaptık <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün İftar Challenge serimizin birinci bölümünü yapıyoruz. Bu arada ben oyunun sesini kapattım çünkü ben oyunun sesinden odaklanamıyorum. Yani Tofaş'a nasıl diyeyim, sessiz olmuyor da idare ediyoruz arkadaşlar Tofaş'ımıza. Evet, burada gemiyi birisi Allah'ına kavuşturmuş.
Tamam ben bunu düzeltirim. Bak şu gemiyi fly'la binmeyin oğlum bak. Fly'la biniyorsunuz ondan sonra ben uğraşıyorum bak. Gemiyi ters çevirmişler. Çok akıllılar ya. Hasan Kral Bardos. Hasan Kral Bardos. Tövbe tövbe. Gemi düzeldi mi lan? Heh? Aslan. Düzel. Oğlum bu gemi neden böyle yamuk oldu? Şimdi bak. Şöyle bir kornamızı ayarlayalım. <clears throat> Arkadaşlar seri gemi yönden bir takviye yapmam gerekiyor galiba. Yayın chatini de bu arada okumam gerekiyor bir yandan. Okumaya da çalışıyorum. Babacım hoş geldin. Buradan böyle itirsek olur. Oğlum. Şuradan bak şimdi 200'e geleceğim abi. Şunu 200 yapayım hatta. Abarttım bayağı. Gireyim mi? Allahu Ekber. Oğlum. Ya siz ne yaptınız bu gemiye? Abi gemi 300'e vurun. Yerinden oynamıyor gemi. Şu gemiyi şuradan bir çıkarsak ne mutlu bize ya. O. <clears throat> Yok öyle bir şey. Tamam ben gemiyi şöyle. Neyse arkadaşlar. Ben fly'la size hemen götüreyim şöyle bir karşıya. Birikleyeyim abicim. Şu otobüs gibi siliyorum. Burayı al yaptım. Onu fly yapayım. Oğlum herkes bir şeyler yazıyor. Binin Tofaş'a böyle. Kapıları açın bu arada. Gerçekçi olun bak. Pide almaya gideceğiz şimdi. O Tofaş bir tane daha çıkartan kim? Ya oğlum. <clears throat> Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diye. Oğlum arabanın içine soktun ama Tofaş'ı ya. Bir sorun ya. Evet şöyle. Arkadaşlar iftar challenge'ımızın bu daha ilk bölümü. Ben sileyim onun arabasını çünkü bu... Ha sildim. Ya bak Allah Allah. Tek araba diyorum ben şimdi bunun arabası sileceğim bak. Sildim. Kaldı orada yolun ortasında. Berke de reset çekti. Nedenini bilmiyoruz arkadaşlar. Pide ne zaman alacağız?
Ay şu arkadaki çocuk da şu çocuk. Mod ver, mod ver. Allah'ım ya Rabbim ya. Dur. Ben şöyle bir döneyim şuradan ya, yasak buradan. Tamam. T67 Berke. Taksici yapalım şimdi. Lan dur döneceğim de. Oğlum ya kapıyı açık bıraktılar. Şöyle o zaman şuraya bırakayım arabayı. Şöyle bekleyelim o zaman. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Ramazan nasıl gidiyor? Oh geldiler. Bagaja koy. Bagajı koy oğlum. Şunu bagajı kapattım mı? Oğlum torpidoyu neden sıkıştırıyorsun? Benim kapıyı kim açtı? Hangi işsiz açtı onu? Yok oğlum az kaldı ya. Hay mod. Allah'ım ya Rabbim adam mod mod diyor, başımızın eti yiyor da biz buradan mı dönecektik lan? Bak küfür yok kardeşim benim. Yo almıyorum. Game Pass'li kardeşim benim. Ya bak alırsa Allah bak. Alma. O oyun doldu. Bir yayın chatine bakmak istiyorum. Bu arada. Ya oğlum. Bir saniye de. Şunu Team 67 Berke taksici yapayım ben. Taksici de Game Pass'i. Of. Tofaş'ın altını. Oğlum buraya kim Travego çıkarttı ya? Arkadaşlar ben Tofaş'ı böyle bırakamam. Siz insenize şurada. Oğlum durun lan, bagajı açmayın durun. Oy. Aç şu bagajı. Al bagajdan. Al çocuğum. Hadi kapat. Ben dönüyorum. Sus. Of. Arkadaşlar şu an bu arada <clears throat> hiçbir şeyim hazır değil yani. O kadar hemen yayına apar topar girdim. Ya oğlum yavaş. Evet arkadaşlar herkesin orucu Allah kabul etsin. Geri geri gidiyorum. Çekilirseniz beyler. Ben reklam yapmayacağım.
Aa, bu kim? Meksika, tövbe tövbe. Tofaş'ı buraya mı bıraksam? Yolun ortasına bırakayım bence ya. Şöyle. Biz şekiliz kardeş. Şöyle bırakalım abi. Ama vurmayan bak. Şöyle yan bırakacağım ki. Esası eksiktir. O. Şöyle bırak abi, yan bırak. Oo, şekil. İşte aşağı abicim o zaman. Arabanı şöyle farlarını kapatalım biz. İnelim. Gel bakalım. Gel. Oo, sofra dolmuş ha. Of of. Yani sen time night. Of of of, yemeklerin güzelliği. Oy. Oğlum elinize sağlık lan, güzel yapmışsınız. Bu da aydı ha. Çay düzeni. Oh. Mis gibi. Arnex neden dışarıda? Time. Ben işe gidiyorum diyeyim bakayım. Ezan okunuyor. Oğlum lan benim Tofaş'ımı kim aldı? Hop hop hop. İn. Oo. Şu Meksika'yı banlayalım. Ban. Bir saat banladım bak. No. Neyse banlanmış olacak. Kalsın o zaman. Merhaba bu arada. Arkadaşlar ben giderim. Oo. Kardeş kim Mercedes? Ya oğlum autostop çıkartmamış şu ay şey otomatik. Birisi D abi DC yazmış. Efendim kardeşim. DC'yi ne yapacağız oğlum? DC'deyim ben zaten. Ses mi gelmez yoksa? Evet. Arkadaşlar dediğim gibi herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar. Ben şu an elimden geldiğince size güzel bir yayın sunmaya çalışıyorum. Çünkü daha ilk yayınımız derken iftar challenge yayınımız yani. Diğer yayınlarımız bayağı başarılı. Evet. Oğlum hadi be. Hadi be. Allah Allah. Bak. Oğlum hadi de bak. Devam et hadi. Allah bak şimdi şu çocuğun arabasını sileceğim yani. Aferin. Arkadaşlar Berkemiz.
Hadi be kardeşim benim. Zorlama insanları ya. Arkadaşlar şöyle bir gidelim. Ben şuradan bir mazot alacağım Opet'ten. Ya bak önüme kırıyor. Deme bak plakanı aldım kardeşim benim. Akşama karakolla yani. Of şöyle dönelim arkadaşlar. Mazotumuzu alalım tabii ki. Şöyle abicim. Fırla abi depoya. Şöyle ben bırakayım. Oğlum burası neden bu kadar ışık? Of of şey dondu. Of. Oyun çöküyor arkadaşlar. Ben de çökmüyor da sizin yayın çöküyor olabilir şu an. Bas bas bas. Aa bak buraya bir şey yapmam gerekiyor. Unuttum bak burayı. Oradan senin araba çıkmaz kardeş. Çıkmaz çıkmaz, zorlama. Bring. Al yapayım ben. Benim oyun mu gitti? Galiba benim oyun gitmiş arkadaşlar. Giremiyor. Al yapayım ben. Şunu bırak, şunu bırak, şunu al, bunu bırak, bunu bırak. Of, of. Of, vurmayalım arabayı. Arkadaşlar bu, o bak, bak, bak. Abi dibime gir ya. Berk oğlum yavaş. Allah Allah. Bak. Kim Ford Ranger çıkardı? Oğlum offroad alındayız oğlum. Oğlum bu vites buga girdi yalnız. Bir stop edeyim, tekrar çalıştırayım arabayı. Buga girdi çünkü çok feci. Oğlum ah düzeldi. Döneyim bir kardeşim. Oğlum ben bu Tofaş'ı satmam ya. Bundan biz Tofaş sevdalısıyız. Ben şimdi arkadaşlar şöyle bir şuradan bir döndük, kaçak basalım. Oğlum tam